Arkadaşlar merhaba. Bugün faiz meselesine bir giriş yapmak istiyorum ve birkaç seri halinde faizle alakalı hem modern hem de İslami finans literatüründeki bir takım kavramlar üzerinden ilerlemek istiyorum. Bugün başlangıç olarak seçtiğim konu çok kısa bir şekilde değineceğim. O da şu, finansal anlamda dinler, özellikle İslam neden faizi yasaklıyor, haram kılıyor? Bunun üzerine kısaca konuşmak istiyorum. Faizin cereyan ettiği pek çok konu var. Fakat ben burada daha çok bilinen borç ilişkisinden kaynaklı doğan faiz üzerine durmak istiyorum. Söz gelimi işte bir borç veren var, bir de borç alan var. Yani bir paraya ihtiyacı olan kişi, bu herhangi bir konu olabilir. Ev alacaktır, araba alacaktır veya işte farklı ihtiyaçlar doğmuştur. Bununla alakalı finansa ihtiyacı olan kişi finans sahibinden istediği meblağ, misal söylüyorum 100 TL olsun. 100 TL'lik bir borç aldığını düşünelim. Borç veren 100 TL'yi verdiği zaman belli bir vade sonunda diyor ki sen bana işte bir ay sonra, 2 ay sonra bunu 105 lira olarak ver, 101 lira olarak ver, 110 lira ver diyerek bir fazlalık talep etmiş oluyor. Buna biz faiz diyoruz. Faizin tanımı, çeşitleri vesaire bunları daha ileriki videolarda, serilerde işleyeceğiz. Borç veren ve borç alan arasındaki bu ilişkide karz dediğimiz veya borç dediğimiz bu hadisede bir fazlalık ortaya çıkmış oluyor ve buna da faiz demiş oluyoruz. Peki burada yaklaşım İslami finans açısından nedir ve olan durum nedir? Olan durum şudur. Borç veren kişi %0 risk yüklenmiştir. Neden %0 risk? Ben borcu verdim, ana param zaten garantide. Bir de üstüne belli bir tutar fazlalık alacağım. Ve bundan bir kazanç ve menfaat sağlayacağım. Borç alan tarafında ise %100 riski üstlenme durumu söz konusu. Neden? Çünkü hem ana paradan hem de o fazlalıktan sorumlu tutulmuş oluyor. Yani burada bir kaldıraç var ve bu kaldıraçta risk tamamen borç verenin lehine, borç alanın aleyhine olmuş oluyor.
Bununla alakalı geçmiş tarihlerde ne tür mağduriyetlerin olduğuyla alakalı ciddi araştırmalar var. O kitap tavsiyelerini daha sonra yine yapacağım. Peki İslami finans ilkeleri buraya girdiği zaman ne diyor? Diyor ki hayır diyor. Bu şekilde bir risk bölüşümü uygun değil. Öyle bir risk bölüşümü yapılmalı ki iki tarafta belli ölçüde bu riskten sorumlu olmalı. Bu da nasıl olabilir? 1. Karz-ı hasen dediğimiz, yani güzellikle verilmiş borç anlamına geliyor ki bu İslami finansta bir ibadettir. Yardımlaşan, dayanışma içerisinde olan bir toplum inşasından kaynaklı bir durum söz konusudur. Böyle bir durumda borç veren karşı tarafta bir fazlalık ziyade istemez. 100 lira verdiyse 100 lira alır. Hatta borç alan eğer ödeyemiyorsa borç veren onu affeder. İkincisi ortaklık kurulmasını önerir İslami finans ilkeleri. Nedir? İşte borç alan kişi bir iş kuracak mesela, bir sermaye ihtiyacı var. Bunun için para talep ediyor olabilir. Veya bir ev alacak, araba alacak vesaire. Böyle bir durumda diyor ki İslami finans, siz ortak olun. İşte vereceğiniz sermaye, emek çerçevesinde %30'a %70, %50'ye %50 neyse hak ediş bir ortaklık kurarsanız diyor, kardan ve zarardan iki tarafta sorumlu olmuş olur. Buna zaman deniyor. Üçüncü seçenek ticaret. İşte buna bey alışveriş denebiliyor. Ya bir alım satım söz konusu olsun ki ticarette para dönsün. Paranın alımı, satımı vesaire söz konusu olmasın. Risk bu şekilde ticaret işlemiyle yine bölüşülmüş olsun. Diyor ki bu da işin kazanç boyutu. Yani borç veren eğer borç alanla arasında bir kazanç ilişkisi kurmak istiyorsa ya ortaklık kurmalıdır ya da bir alışveriş söz konusu olmalıdır. Bu bağlamda finansal boyutuyla faizin yasaklanma sebebi risk bölüşümündeki adaletsizliktir ve bu adaletsizlik ciddi mağduriyetlere sebebiyet verdiğinden dolayı hem borç ve alana hem de kümülatif olarak topluma ve ekonomiye İslami finans ilkeleri bu şekilde formülize etmiştir. Teşekkür ediyorum.